Kahramanmaraş depreminde hayatını kaybedenlerin anısına. Anne ellerin niye bu kadar soğuk? Üşüyorum. Ve her yer karanlık. Siren sesleri sızıyor kırık duvar çatlaklarından. İnsan sesleri uzakta cılız ve boğuk. Oysa az önce yemyeşil bir çayırda bir ağacın dallarından annelerini çağıran yavru kuşların sesi vardı ve ben sana koşarken rüyamda gökyüzünde içimize işleyen bir güneş ile sen kokuyordu çiçekler etrafımızda. Alnımdaki terleri silerken beyaz bir kelebek konuyordu ürkek kanatları ile siyah saçlarına. Üşüyorum ve her yer karanlık. Ayaklarımı eziyor giysi dolabım. Göğsümün üzerinde ise duvarla kucağında ben olan fotoğrafın her yanım toz içinde kıpırdayamıyor ve nefes alamıyorum. Alnımdan kan damlıyor. Neden silmiyorsun anne? Yoksa, yoksa ölüm meleği mi kondu avuçlarına? Konuş anne, konuş. Bu az sonra bitecek bir rüya de. Uyanıp çıkacağız buradan ve kar yağmayacak dışarıda. Gökyüzünde içimize işleyen güneş ve etrafımızda ben kokulu çiçekler olacaktı. Yavru kuşlar ise çoktan büyüdü ve gökyüzünde kanat çırpacaklar de. Konuş anne. Üşüyorum ve her yer karanlık. Konuş anne, konuş. Sakın susma ve sakın ellerimi bırakma. Siren sesleri sızıyor kırık duvarlar çatlaklarından. İn Ellerin anne, ellerin, ellerin niye bu kadar soğuk? Ellerin niye bu kadar soğuk?
Tırtılın kaderinde bir koza ipek uğruna onu kaynar suya atan insanla karşılaşıncaya kadar kelebek olup kırlarda uçmak vardı.